Üçüncü sual, Müslüm Bey, sizler de diğer nurcular gibi saç sakal kesseniz topluma yakınlığınız artmaz mı? Devir imanı kurtarma zamanı değil mi? Şekil yerine böyle yapsanız daha iyi olmaz mı? Bunu Üstad Hazretlerine de söylediler. Şeyde Üstad Hazretleri Isparta'dayken Çankaya, o zamanki devlet başkanı Çankaya adam gönderdi Üstad'a. Dedi sizin yazdığınız eserler çok kıymetli. Hakikaten insanlara büyük faydalar temin ediyor. Biz size maaş bağlayalım, köşk tahsis edelim, katipler verelim. Siz söyleyin, katipler yazsın ve devlet olarak bunu basıp dağıtalım. Üstad demiş ki, e, bu akşam bana müsaade edin, gelin yarın cevap vereyim. Üstad Hazretleri o yakın talebelerine yazmış. Diyor ben bu gece sizi manen yanıma topladım. Sizinle istişare ettim. Hepiniz reddettiniz. <laughs> Onun için sabahleyin onlara demiş, yolun, sizin yolunuz size, bizimki bize demiş. Bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Eğer Üstad Hazretleri o gün takım elbise giyseydi, kravat taksaydı, brilyantin saçını brilyantinleseydi, haşa yüz bin defa, Üstadımın ruhaniyetinden medet istiyorum. Böyle terbiyesizleri ikaz etmek için konuşuyorum yani. O zaman Risale-i Nur olur muydu? Risale-i Nur, Risale-i Nur olur muydu? Şimdi Müslüman Müslümana benzer. İnsanlar anlayacaklar, anlamayacaklar, gelecekler, gelmeyecekler, kızacaklar, kızmayacaklar. Müslüman Allah'ın emrini yapar. Müslüman peygamberin sünnetini işler. Aksi şey ihlasa aykırıdır. İnsanlara anlatacağım diye Hazret Peygamber'in şeyini, sünnetini bırakıp cizvit papazlarının kıyafetine girmek hiçbir Müslümana yakışmaz. Ne ihlasa yakışır, ne Müslümana yakışır, ne de hizmetle alakası olur o işin. Biz Hazret Peygamber'in emrettiği İslam'ı, Kur'an'ın emrettiği İslam'ı, Allah'ın istediği İslam'ı yaşamakla mükellefiz. Allah hiç kimseyi mürşit olarak yaratmadı. Allah herkesi kul olarak yarattı. Kul. Kulluk yapmakla mükellef. Mürşitlik yapmakla mükellef değil.
Bir tane adam vardı, işte bir tarikatçı. Habire mürit toplamaya çalışıyor. Yani ona keramet gösteriyor, ona bilmem ne yapıyor, ona bilmem ne yapıyor. Da maskara gibi yani böyle. Kara göz oynadır gibi. Habire adam avlamanın peşinde. Nurcular da mı öyle oldular? Risale-i Nur talebeleri de mi öyle oldu? İnsanlar yaklaşsınlar, insanlara yaklaşmasınlar. Yani Allah seni insan, insanlara yaklaştırmak için mi yaratmış? Seni kulluk için yaratmış, kulluk. Sen kulluğunu yap. Kaldı ki, kaldı ki şahsiyetsizleri hiç kimse sevmez. Yeryüzünde hangi dinden, hangi milliyetten, hangi şekilde olursa olsun şahsiyetsiz insanları hiç kimse sevmez. Bediüzzaman'ın talebesi demokratik, laik, kemalist bir e, dümbük şeklinde giyiyor. Şahsiyetsiz. Mecburiyeti yoksa şahsiyetsiz ve karaktersiz. Bunu kim sever? Bunu kim sever? Bediüzzaman hizmetini yalnız yazdığı eserlerle yapmamış. Tavrıyla da yapmış. Hareketleriyle de yapmış. Bulunduğu makam itibariyle o makamın gerekleri neyse onu göstererek yapmış. Onun talebesi de öyle olacak. Hizmet öyle olur. E sen ona benzeyeceksen neyin hizmetini yapıyorsun? Hele bana anlat hele. Bir gün işte hep hikaye aynen noktaya geliyor. Birisi beni bir arkadaş davet etti evine, gittik. İşte konfor, koltuklar orada, bilmem komidenler, isimlerini de bilmiyorum. Doldurmuş evin içini. Duvarlara da hepsine resimler, bilmem neler, ayılar, postlar, tilkiler içine post sıkmış, bilmem ne yapmış. Dedim ya bu nedir bunlar? Bu, bu. Arkadaşım buranın P T T Genel Bölge Müdür Muaviniydi. Dedim bunlar nedir? Beraber medresede kaldık ondan. Çok da kahraman bir adam. Ben kendisine gittim, o zaman memurdu. Akçakale'de, öyle şeyde, sınırda, tam sınırda Akçakale'de P T T memuruydu. Gittim dedim bırak gel medresede hizmet edelim. Bıraktı ve geldi. Öyle bir adam. Sonunda tabii fetö ayağına düştü. Kravat mıravat falan. P T T bölge müdür muavini oldu. Allah boş vermiyor yani. Rabbim hizmete yardım edenin hiç maaşını yükseltiyor. Hiç çaresi yok. Onu söylüyorum size.
Dedi ya işte gelen bizde modernlik görsün. Şey, dedim şimdi adam geldi baktı baktı dedi ki ya yani beni davet ettiğin kültür, ev, hayat bu mu? Bu senin yaşadığın mı yani? Bu, bu nur talebeliği mi? Evet. Ya kardeşim biz yedi göbek nurcuymuşuz der. Biz yedi göbek, dedemin dedesinin dedesi hep böyleydi. Demek ki biz kökten nurcuymuşuz. Sen neye davet ediyorsun? Yani adama davet ettiğin nizamın adı ne? Neye davet ediyorsun? Evine davet etsen onlar gibisin. Kıyafetine davet etsen onlar gibisin. E bıyıksız mıyıksız matruş, dümbük zümbük bir şeysin. Yani ne, ne farkın var? Ha? Sen o, o davet ettiğin adamlardan ne farkın var? Yazık ediyorlar bu çocukları böyle kandırıyorlar. Risale-i Nur budur deyip kravat takıyorlar. Bu pantolon Cizvit papazlarının kıyafetidir. Fransa'da maskaralar bu kıyafete girer, insan güldürürlerdi. Sonradan güle güle herkes bu pantolon giymeye başladı. Pantolon bir şeyin, Fransız komedyenin adı. Bu bunu giyip, önce giyip öyle maskaralık yapıyormuş. Millet hep gülüyormuş. Ondan sonra da herkes kendi giymeye başlamış. Kültür öyle bir şeydir yani. Bir tane Musa, Musa Çağıl, şeyde elli ikide Ahmet Emin Yalman'ı vurma hadisesinde yardımı olan Üzmez'in arkadaşlarından biri. Çok hapis yatmış, çok fedakar, kahraman bir adam. Ankara'da bunun bir yeri vardı. Ee, varan otobüslerinin hemen arka tarafında Kızılay'da küçük, öyle üç kişi otursa dördüncü dışarıda kalıyor. O çok mühim bir yer yani, güzel bir yer. Bu Musa Çağıl o tip yani o seviye arkadaşların toplandığı yerde orası. Bu üzmez müzmez falan şey seviyesindeki adamlar toplanırdı. Biz de giderdik. Yerimiz Kızılay'daydı. Şimdi bunlar işi gücü neydi biliyor musunuz? Türk Dil Kurumu'nun uydurduğu kelimeleri konuşup gülmek. İşleri güçleri o. İşte mesela e, şeye İstiklal Marşı'na ulusal düttürü demişler. <laughs> Ulusal düttürü. E, hakikaten gülünecek bir şey. Ulusal düttürü. İşte bilmem ne. Yani işleri güçleri o gün e, Dil Kurutma Kurumu ne çıkarmış onu söyleyip gülmek. İtimat edin, bir sene sonra herkes kendi dilini unuttu, onları konuşmaya başladılar.
Kültür böyle bir şeydir. Kültür böyle bir şey. Şimdi senin çocuğun sende İslam'ın nesini görüyor, annesini görüyor. Sen çocuğuna ve cemiyete İslam'a davet ettiğin İslam'ın nesini gösteriyorsun yani? Demokratik, laik, kemalist bir adama sen ne anlatmak istiyorsun ya? Sen ne anlatmak istiyorsun? Senin anlatmak istediğin şey senin gibi mi olur yani? Senin gibi bir şey yapacak. Evet. E ben zaten öyleyim. Bunlar yanlış düşünüyorlar, yanlış, yanlış yapıyorlar.
Efendim bu arkadaş kıyafetle ilgili
Şahsiyetsiz adamı hiç kimse sevmez.
kıyafetle ilgili en son bir mesaj daha yolladı en altta.
Hakikat bir Japondur ama. Müslüm Efendi Hazretleri iyi de giyimle bir alakası var mı dinimizin? Kalp değil mi? Hayır. Kalıp da. Kalp değil. Size yanlış söylüyorlar. Size yanlış anlatıyorlar. Küp içindekini sızdırır. İçinde ne varsa dışa o sızar. Sen bütün ahvalinle, günlük yaşamanla, kıyafetinle, halinle, hareketinle tam bir kemalist gibi yaşıyorsun yani. Yani İslam laftan ibaret midir yani? İslam hayat değil midir? İslam nizam değil midir? İslam ev değil midir? İslam kıyafet değil midir? İslam ne bileyim yani iş değil midir? Güç değil midir? Alış değil midir? Veriş değil midir? İslam yirmi dört saatlik hayatı içine alır. Kalp değil midir? Kalp bir tanesidir. Eğer kalbin temiz olsa, onlar öyle diyor zaten. Niye namaz kılmıyorsun? Kalbim temiz. Ula kalbin temiz olsa sen dışından bir şey görünür yani. Kalbin berbat ki dışından hiçbir şey görünmüyor. Hep berbatsın sen. Kalp değil mi? Kalp değil tabii. Kalp olur mu? Kalp bir tanesidir. Kalbin temizse dışarıya İslam sızar. Sen bir papaz gibi, bir boş gibi, bir coş gibi, bir Dikran Ovanes Gragos gibi sen nasıl bir Müslüman olarak hiç mecbur olmadığın halde giyinirsin? Tıraş olursun bilmem ne olur, onlara benzersin. Hangi kavme benziyorsun sen? Kendini hangi kavme benzetiyorsun? Hangi kavme benziyorsan ondansın. Mecburiyetin yok. Mecburiyetin sen Allah'ın dediğine bak ya. Allah senden ne istiyorsa peygamberine göstermiş. Peygamberin yaptığın hepsi Allah'ın razı olduğu işlerdir. Haşa yüz bin defa, milyon defa tenzih ediyorum. Sen öyle bir alçaklığa düşmeyesin ki peygamber bu zamanda olsaydı böyle yapardı. Haşa yüz bin defa böyle alçak soyları var, böyle kanı bozuklar var. Sakın sen öyle bir şey söylemeyesin.
Dinimizde kalp, kalp değil mi? Önemli olan takım elbise giymek, tıraş olmak, imanın bir mesele mi? Hangi nurcuyu görsem takım elbiseli ve sakal tıraşlı. Olabilir. Yani şimdi Moskova'da iki yüz elli milyon insan var, üç yüz milyon insan var Rusya'da. Kaç yani e, hepsi kökü namazı terk etmişse bir kıymet ifade eder mi? Bir kişi namaz kılıyorsa esas olan odur. Adam odur, insan odur. Allah'ın sevgili kulu odur. iki yüz elli milyon, üç yüz milyon kılmıyormuş. Canı sağ olsun. Cehennem geniş. Yani biz, insanlar böyle, çokluk böyle, öbürü böyle, beriki böyle diye yapan adamın zaten ihlasla alakası, kalp hayatıyla alakası yoktur. İhlasla alakası yoktur. Eğer ashab-ı kiram efendilerimiz insanların dediklerine baksalardı hiçbirisi peygamber yanında kalmazdı. Hiç. Hepsi alay, alaya, ta, alay edildiler. Efendim küçük görüldüler, hakaret edildiler. Bir mahalleye toplandılar, üç sene hiç kimse bir tek selam vermedi onlara. Efendim kız almadılar, kız vermediler kendi kavmi içinde. Yemek vermediler, ekmek vermediler. Öbürlerine benzeseler de hiçbir problem yoktu. Hiçbir problem yok. Ama onlar peygambere benzediler. Bunlar da göğüslediler. Onun için sahabe oldular. Size yanlış anlatıyorlar Japoncu kardeşim. Yanlış anlatıyorlar. Risale-i Nur Bediüzzaman'dır. Bediüzzaman Risale-i Nur'dur. Kim nur talebesidir? Bediüzzaman'a benzeyendir. Kim nur talebesidir? Bediüzzaman gibi olandır. Ama imkanları yok, askerdir, memurdur, ona bir şey demiyorum. Hiç kimseyi de sıkıştırmıyorum. Biz ayda yaşamıyoruz. Kimseye de işini gözünü terk et ona benze demiyorum. Ama bakkala çıkarken, manava çıkarken, caddeye çıkarken bir Müslüman gibi çıksan bir şey olur mu sana ya? Sarıkla beraber çıksan. Bir şey mi olur yani sana? Eğer bundan da korkuyorsan imanını git tamir ettir. En iyi tamirci Gragos'sa, ise, kimse git ona. De ki benim bu imanımda kırık var. Onu tamir et. Korkuyorum. Size yanlış anlatıyorlar be Japon kardeş ya. Yanlış anlatıyor, yanlış. Risale-i Nur o değildir.